Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok. Yorumlara baktım bu sefer. Onun istediklerini yaptım. İki ev daha yaptım ek olarak. Bir kere Yalın'ın evini yaptım. Onu bilmeyen yoktur. Yalın'ın evini yaptım burada. Hmm, bir tane hastane var. Dur bakteri kapmayalım da hasta. Hasta olmayalım. Şurada hasta falan, hastalık falan grip mrip vardır. Şöyle hastaneye buraya girmeyeyim. Burası no bir, no iki falan. Şimdi kasap var. Kasap yapmam lazım. Çünkü acıkıyoruz. Onu ayarladım. Ben bir tavuk alayım. Tavuk on lira, inek yirmi lira, koyun on lira. Ben koyun et alacağım. Ama şu an kimse olmadığı için. Şurada. Et de yok. Daha açılmadı burası. Et de yok. Öyle. Yalan yorumlara yazacaksın. Kendi evini neden böyle yaptın? Benim evimi böyle yaptın diyeceksin. Ben yapayım mı dedin, yapma. Senin evini yaptım işte, al. Al bak. Şöyle. Şöyle var. Sandıklar boş sayılır. Şurada bir havuzum var. Daha ne istersin? Bir şey istemezsin artık daha. Başka bir şey yok. Kasap yaptım işte. Evet, hastane istemiştim. Hastaneyi de bir göstereyim mesela. Şöyle No altı bu. Burası No beş. No beş biraz genişmiş. Ben şöyle çekeyim. Ben bir gün No birde kalmıştım. Daha doğrusu yarım gün No üçte, yarım günde şeyde kalmıştım. No birde. No üç burası. Çok geniş. Çok geniş. Neden No bire geçtim? Ben güneşi görüyorum. Orası güneş görüyordu duruyordu ben. Güneşin batışı buradan oluyor normalde. O yüzden öyle yapmışım. Acıkmaya da başladım. Evet, acıkmaya başladım. Görüyorsunuz sağ üstte açlıkları var. Onun boşaldığını görebilirsiniz. Başka bir şey yapmadım.
Böyle. Yani başka bir şey yok. Evimde ne yaptım? İşte yolun evini yaptım. Benim burada iki tane sandık vardı. Biri oğlunu, biri... Aslında bu ortak evimiz olacaktı. Ama o kendi ev istedi. Al sana ev. Al sana ev. Havada giriyor. Al. İstediğin oldu mu yalın? Al sana ev. Kuvars isteyecektin tabi. Biliyorum. Al. Gördüğün gibi. Evet. Ha şu direkler ne böyle dediyseniz elektrik ipleri. Buraya elektrik geliyor. Öyle işte elektrik geliyor. Oradan yapıyorum. Hastaneye de elektrik gidiyor oradan. Kasabada gidiyor buradan. Yalına gidiyor mu lan? Yalına gitmiyor mu? Gidiyordu ya, gidiyordu. Gidiyordu ya yalına. Ben götürmüştüm sanki. Dur biraz uzaklaş. Oha lan, çok açım. Ne? Hayvan gibi zıplarsam böyle olur işte. Kasaptan alırım artık eti. Ben ayarlarım. Hı. Bu video bu kadar da abone olup like atıp yorum atıp evet yorum atıp daha ne getireceğim kelimeye, daha ne hangi kelime getireceğim onu ben de bilmiyorum. Görüşürüz.